Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli izleyicilerim, yeni bir Hadisler ve Hayatımız programında sizlerle beraber olmanın mutluluğunu paylaşıyorum. Bugünkü sohbetimizde iyi Müslüman olmanın özelliklerinden, vasıflarından bir diğeri üzerinde durmaya çalışacağım. İyi Müslüman işini sağlam yapan insandır. Hz. Ayşe radıyallahu anha validemizden rivayet edildiğine göre Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuşlardır. İnna Allaha yuhibbu izâ amile ahadukum amelen en yutqinehu. Allah sizden birinin yaptığı işi sağlam yapmasını sever. Başka bir hadisi şeriflerinde İnna Allaha ketebel ihsane ala kulli şeyin. Allah size her şeyi güzel yapmanızı farz kıldı. فَاِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَ وَاِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ وَلْيُحِدَّ أَحَدُكُمْ شَفْرَتَهُ وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ. Sizden biri savaş anında düşmanını öldürürse onu güzel öldürsün. Ona işkence etmesin. Eziyet vermesin. Hayvanınızı keserken de güzel kesin. Hayvanınızı güzel şekilde kesin. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir yerden geçerken adamın birinin hayvanını kestiğine şahit olur. Ayağını hayvanın yüzüne koymuş, eliyle de keseceği bıçağını bileyliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu iki defa mı öldürmek istiyorsun? Bunu daha önce yapman gerekmez miydi buyurarak yaptığı işin yanlış olduğunu söyledi ve ikaz etti. Yani hayvan gözleriyle ona bakıyor, kendisini keseceği bıçağın nasıl sahibi tarafından keskinleştirildiğine bakıyor. O anda ölüyor, biraz sonra tekrar bıçak boğazına dayandığı zaman ölecek. Müslüman her şeyini mükemmel yapmak mecburiyetindedir. Sizden biri hayvanını keserken güzel kessin. Bıçağını keskinleştirsin. Hayvanına eziyet vermesin. Hayvanının vücudu soğumadan derisini yüzmeye kalkışmasın. İyice soğumasını beklesin. Ondan sonra yüzmeye başlasın.
Cebrail aleyhisselam insan şeklinde bir gün gelir, Hazreti Ömer'in rivayetine göre Efendimiz aleyhissalatü vesselamın huzuruna oturur. Dizlerini Efendimizin dizlerine dayar. Ellerini ya kendi dizleri üzerine veya Efendimizin dizleri üzerine koyar. Çünkü hadisten bu net olarak anlaşılmıyor. Ve bir takım sualler sorar. O suallerden birisi de konumuzla ilgili. İhsan nedir diye sorar. Mel ihsanu ya Resulallah. Efendimiz cevaben el ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. İhsan Allah'ı görüyormuşçasına kulluk yapmandır. Buna murakabe makamı, müşahede makamı denir. Müşahede makamı. Bu daha üstün bir makamdır. Sonra murakabe makamı gelir. Eğer sen buna muvaffak olamıyorsan, Allah'ı görüyormuşçasına ibadet yapamıyorsan, en azından Allah beni görüyor düşüncesiyle ibadetini yapmalısın. Bu da murakabe makamıdır. Buradan da anlaşılıyor ki sevgili izleyicilerim, Müslüman öncelikle ibadetlerini mükemmel yapacak, namazını mükemmel kılacak, diğer ibadetlerini mükemmel yapacak, Allah'ın kabul edeceği, memnun olacağı tarzda yapacak. Çünkü Allah, Vallahu yuhibbul muhsinin diyor bir ayeti kerimede. Allah yaptığı işi iyi yapanları sever, iyilik yapanları sever. İhsan, bir şeyi birisine ikram etme anlamına geldiği gibi, yapılan işi güzel yapma anlamına da gelir. Diğer bir ifade ile bir Müslüman birisine ikramda bulunurken, ona yardım ederken onu da mükemmel yapma mecburiyetindedir. Bundan o da anlaşılıyor. İkramla ihsan arasında bir fark vardır. Her ihsan aynı zamanda bir ikramdır. Ama her ikram bir ihsan demek değildir. Mesela misallendirmek gerekirse, kışın soğuk günlerinde camiden çıkan cemaate limonata, soğuk limonata ikram etmek bir ikramdır. Ama bu bir ihsan değildir. Bunun ihsan olabilmesi için böyle soğuk günlerde insanlara sıcak bir meşrubat ikram etmek gerekir. Mesela sıcak salep ikram etmek bir ihsan ve ikramdır. Ama soğuk günlerde soğuk şey ikram etmek ise bu bir ikram olsa da ihsan olmaz. Başka bir misalle konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Affedersiniz, atın önüne ot konur.
Köpeğin önüne de et konur. Şimdi ikram etmiş olmak için otu onun önüne, eti de atın önüne koysak bu ikram olmaz. Çünkü ot onun işine, et onun işine, atın işine yaramaz. Öyle ise ikramın ihsan makamına çıkması, ihsan derecesine çıkması gerekiyor. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik yapanları sever. Diğer bir ifadeyle yaptığı işi iyi yapanları sever. Öncelikle Müslümanın ibadetleri güzel yapması lazım. Yüce Mevlamız namazı güzel kılan insanların elde edeceği kazancı açıklıyor. Ve buyuruyor ki: İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanları her türlü ahlaksızlıklardan, kötülüklerden alıkor. Başka bir hadislerinde Efendimiz buyuruyor ki birçok insan aynı namazı kılar. Bir namazı birçok insan beraber camide eda ederler. Ama birisi kıldığı namazın onda bir sevabını alır. Bir başkası onda iki sevabını alır. Başka biri onda üç sevabını alır. Bazıları onda dört sevap alır. Bazıları da onda beş sevap alır. Yani %50 ancak sevap alır. Çok az insan kıldığı namazın %50 karşılığını görebilir. Neden? Çünkü namazın ruhu huşu ve hududur. Bunu elde etmezse bir insan kıldığı namazın farziyetini üzerinden düşürür ama ibadetini, en önemli ibadet olan namazı ihsan derecesine çıkaramadıysa tam sevap alamaz ve namazın tam faydasını göremez. Eğer bugün birçok Müslüman namaz kıldığı halde yalan söylüyorsa, birçok Müslüman namaz kıldığı halde haram yiyorsa, birçok Müslüman namaz kıldığı halde başkasının hakkına tecavüz ediyorsa, hak ihlali yapıyorsa, demek ki iyi namaz kılamıyoruz. Zaten Müslümanlar olarak iyi namaz kılsaydık, bugün Müslümanlar olarak daha önemli bir mevkide, daha farklı bir konumda olmamız gerekirdi. Nasıl oluyor ki bütün İslam ümmeti, istisnalar elbette ki var, topyekün bir İslam ümmeti bugün maalesef çok kötü şartlar altında, adeta belimiz iki büklüm, burnumuz yerde sürünüyor. Demek ki biz gerçek namaz kılmıyoruz. İbadetlerimizi güzel yapmamız, ahiret hayatımızı bizim için garanti edecektir. Cenneti garanti edecektir. Çünkü bir insan, bir Müslüman, Müslümanlığını güzel yaşarsa, Allah ona yaptığı her ibadetin karşılığında 1'e 10 sevap ihsan ediyor.
Dünyevi işlerini güzel yapmakla da dünyasını garantiye alacaktır. Sağlam mal üreten bir firma piyasada tutunur. Standartı yakaladı mı o fazla mal satar. Onun malı piyasada aranır olur, marka olur. Neden bugün Avrupalı Müslümanlardan çok daha ileridedir? İşte bundan dolayı Avrupalı işini İslam'a göre yapıyor. Biz Müslümanlar da işimizi Avrupalı'nın dinine göre yapıyoruz. Onların dini nasıl sakatsa bizim de işimiz sakat. Tevhid inancına sahip değil Avrupalı. Sağlam Allah inancına sahip değil. Ama işlerini, dünya işlerini sağlam yapıyor. Dünya işlerini sağlam yapanlara da Allah bu dünyada başarı ihsan ediyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın iki tane kitabı vardır. Birisi okunan, amel edilen kitap, Kur'an-ı Kerim. Allah Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve onunla amel edenleri ahirette mükafatlandıracaktır. Kur'an-ı Kerim'in gereğiyle amel etmeyenleri ise ahirette cezalandıracaktır. Ama dilerse affeder. Fakat bir de kainat kitabı var ki onunla amel etmeyeni Allah bu dünyada cezalandırıyor. Evet, Kur'an-ı Kerim okunan, amel edilen bir kitap olarak gönderilmiştir. Kainat kitabı seyredilen, ibret alınan bir kitaptır. Şair, bir kitabı azamdır seraser kainat. Hangi harfi yoklasan manası hep Allah çıkar. Şu kainat baştan sona büyük bir kitaptır. Bu kitabın bütün harflerinin altında Allah mevcuttur. Allah inancı, Allah mefhumu vardır. Kainat kitabı ile amel edenlere Allah başarı veriyor. İşte kainat kitabını sayfa sayfa, satır satır, mükemmel bir şekilde okuyan ve gereğiyle amel eden Avrupalı bugün yükünü tutmuştur. Teknolojide ilerlemiştir. İslam dünyası başkalarını yarım asır sonradan takip ediyor. Neden? Çünkü kainat kitabını okumuyor. Kainatta Allah'ın adetleri vardır ki buna sünnetullah diyoruz. Allah'ın sünneti, bu sünnetullah herkes için geçerlidir. Aynı prensipleri taşır. Yani bu Müslüman buna farklı muamele edeyim, bu gayrimüslim buna farklı muamele edeyim. Bu hiçbir inanca sahip değil. Allah inancı taşımıyor, ateist. Bunu insan yerine koymayayım, dünyada buna başarı vermeyeyim demiyor Allah. Kainat kitabı ile amel edenlere Allah başarı veriyor.
Kainat kitabının gereğiyle biz Müslümanlar olarak amel edemediğimiz için geride kalmışızdır. Kur'an'la da amel edemediğimiz için ahiretimizde sakat, dolayısıyla halimiz pek hoş değil. Evet, kainat kitabında Cenab-ı Hakk'ın sünneti vardır, adeti vardır. Bunları iyi bilmemiz lazım. Ondan önce şunu söyleyeyim, şunu arz edeyim ki Müslüman olarak biz insan, Kur'an ve kainat üçlüsü arasında güzel ilgi kurmak mecburiyetindeyiz. İnsan esas unsurdur. Kur'an insan için inmiştir ve kainat insan için Allah tarafından sunulmuştur. Kur'an-ı Kerim kainat ve insan arasında ilgiyi sağlam kurduğumuz dönemlerde Müslümanlar olarak çok büyük başarılara imza atmışızdır. Bunu kaybettiğimiz zaman kaybetmişizdir. Uçaktan paraşütsüz atlayan insan, kendisini aşağıya atan insan yere çakılır. Yüzme bilmeden denize giren insan boğulur. Çıplak kabloya eliyle dokunan insan elektrik çarpar ölür. %100 ölümdür. Ama %99 onda 9 diyelim de Allah bir mucize gösterdi. Allah kurtardı. Efendim 50 metre 100 metre yukarıdan düşen bir çocuğu Allah koruyor. Ama bir sünnetullah var ki yüzme bilmeden suya girersen boğulursun. Suda boğulmamak için Musa aleyhisselam gibi olman lazım. Ateşte yanmamak için İbrahim aleyhisselam gibi olman lazım. Bıçağın altına yattığın zaman bıçağın seni kesmemesi için İbrahim aleyhisselam gibi olman lazım. Öyle ise bu dünya hayatını garantiye almak ve başarılar elde etmek için dünyevi işleri İslam'ın standardına göre düzenlemeli, ahiret işlerini de yine İslam standardına göre, kalitesine göre ibadetleri yapmalı ki hem dünya hem de ahiret hayatımız mükemmel olsun, garanti altına alınmış olsun. Yeni bir Hadisler ve Hayatımız programında yine beraber olmak üzere sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.